Zoe, neden ayaktasınız? Siz niye hepiniz uyumuyorsunuz? Şimşek çaktı, uyandık. Şimşekten ne olacak ki? Of, beni de uyandırdınız. Dışarıda kar mı yağıyor? Vay canına. Çok güzel gözüküyor. Neyse, bir daha uyandırmayın ama. Tamam mı? Tamam ya. Uyanma vakti. Günaydın. Senin burada ne işin var? Holly. Allah, neyse ne olacak? Korkmuş içeri gelmiş. Günaydın herkese. Kızım nerede? Orada. Anne. Günaydın kızım. Günaydın. Anne, ben kartopu oynamaya çıkabilir miyim? Çık kızım. Kahvaltı ge- e, gelince, ay kahvaltı olunca çağırırım ben seni. Tamam, teşekkürler. Koş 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 koş. Ee. Koş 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 koş. Hey, ama sen kaçarsın. Jubilee. Sizi içeride bırakmam gerek. Anne, haberin olsun, Julie'yi kafesine koydum. Ee, şeyi de Holly'yi de ahırına koydum. Ben çıkıyorum oynamaya. <laughs> Yubi. <laughs> Çok güzel burada yuvarlanmak. Bir takla. Hoppa. Hmm. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Nay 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 nay. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Nay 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 nay. Ni nay ni nay nay. Ni nay ni nay nay. Ni nay ni Nay nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Neyse ben oynayayım. <laughs> Babaanne ben oynamaya dışarı çıkıyorum. Çık yavrum hadi çık. Ama pijamayla çıkma. Tamam giyineyim. Hemen şurada. Neredeydi? He, dolap. Ben şu dolabın içine girip giyiniyorum arkadaşlar. Bay bay. Giyeyim arkasına. Bay bay. Giyindim. Hadi çıkalım. Babaanne ben giyindim. Babaanne ben giyindim. Tamam çıkabilirsin yavrum. Görüşürüz. Hmm. Acaba nerelerdeydi? Neyse birazcık uzaklaşayım. Wow. Şu yavruyu çaktırmadan almam gerek. Koş koş koş. İmdat! Komutan bu yavruyu söylemişti. Tepedeki dağa kadar çıkacağız. Koş koş koş. Yanlış da. Lanet rakunlar.
Burada bir durmam gerek. İki yıl sonra sonunda Savana göllerine geldik. İşte ev.